O yüzden de önemli buluyorum ama film küçük bir film değil yani, küçük bütçeli diye. Küçük dev bir film bence. İnsan olmanın ne olduğunu çok önemli ifadelerle anlatıyor gibi geldi bana. Beni çok heyecanlandırdı açıkçası. En iyi film Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri. Murat Fıratoğlu.
Metalciler kafasında uyumamış.
Abi gözün yok mu? Bakarız bakarız. Abi geçen hafta bakarız dedin sen.
Evet, en iyi film Nuri Bilge Ceylan ve Zeydan Karalar'ın elinden gecenin ödül sahibine gidiyor. Tebrik ediyoruz efendim. Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri. Murat Fıratoğlu gecenin büyük ödülünün sahibi oluyor. Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri. Evet, bütün ekip alkışlarla harika. Hemme'nin Öldüğü Günlerden Biri. Bütün ekip sahnede. 31. Adana.